Merhaba saygıdeğer adaylarımız. Ee, Varan Sürücü Kursu'ndan Yunus Hoca ben. A iki ehliyeti alacağımız motorun tanıtım videosunu çekiyorum. Herkese şimdiden başarılı sınavlar. Vites bir aşağı, yavaş çekersen boş, iki, üç, dört, beş yukarısı. Debriyaj, selektör, uzun kısa far, sağ sol sinyal. İç parkurda sinyal işimiz yok. Dış parkurda olmazsa olmaz sinyallerimiz. Mecbur sinyal vermek zorundayız. Ortaya bastığımızda kapanır. Korna. Göstergeye gelmişken yakıt göstergesi, kilometre hız, vites göstergesi. Şöyle yavaşça çektiğimde vitesi boşa geçer. Yeşil ışık yanar, yani nötr, boşta. Kontak, yakıt deposu. Diğer tarafa geçiyoruz, motorun sağ tarafına. Bu kısımda ön fren hidrolik yağ kutusu, ön fren, gaz, sadece stop tuşu. Bu da modları değiştiriyor. Bunlarla işimiz yok. Far açma, kapama. Motor boşta olduğu için şu an yeşil ışık yanıyor. N nötr. El marşı. Sadece stop tuşu. Yakıt deposunu zaten söylemiştik. Motor bloğu. Arka fren. Oturduğum yere sele. Altında da akü mevcut. A iki tanıtım videomuz bu şekilde. Herkese başarılı sınavlar diliyoruz Varan Sürücü Kursu olarak.